Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili terazi burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz terazi ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 9 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp enerjinizi yollayın. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili teraziler için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Adalet. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatında bir adaletsizliğe imza atmadığından emin ol. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Kartlar neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Kupa sekizlisi, kılıç şövalyesi, aşıklar kartı. Şimdi sevgili terazi burçları, burada oğlak, ikizler ve aslan etkili bir kişiyle. Aslan burcu çok baskın olmakla beraber Koç yay aslan etkisi de oldukça baskın. Bir kişiyle son 8 gün 8 hafta belki de 8 aylık süreçten bu yana bir tartışma, bir münakaşa neticesinde bir ayrılık sürecine girmiş olabilirsiniz. Bu ortaya dökülen bazı durumlar neticesinde de yaşanan bir durum olmuş olabilir. Bu kişiye karşı kırgınlığınız, öfkeniz oldukça diri olabilir. Değnek ikilisiyle beraber bu kişi sizi izleyen, sizi gözetleyen, sizi merak eden bir enerji içerisinde. Yani izlemekten, gözetlemekten kastettiğim şey şu. Sosyal medya aracılığıyla ilgili olabilir. Sürekli zihninde sizi düşünmesiyle ilgili bir durumda olabilir. Bu kişi doğru zamanı beklemiş adım atmak için ama bir türlü o adımı atamamış. Şimdi kartlar öngörüsüne baktığımda bu kişi sizin ona karşı hala öfkenizin devam ettiğinin farkında, bilincinde. Ve kupa 8 ise arkadaşlar bir vazgeçiştir. Artık umudunuzun kalmadığı durumda o vazgeçişi kabullenebilmektir. Yani bu kişi geçmişte de sizi benzer durumlardan dolayı üzmüş olabilir, kırmış olabilir, hayal kırıklığı yaşatmış olabilir. Burada toksiklik bir enerji var. Yani toksik bir enerjiden vazgeçmiş olabilirsiniz. Toksik bir ilişkiden vazgeçmiş olabilirsiniz. Ama bu kişi tekrardan bir adım atabilir iletişim kurmak adına. Özellikle de uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Videoya denk geldiğiniz andan itibaren ilk 6 günlük süreç içerisinde bu kişiden bir adım alabilirsiniz. Bu kişi size bazı sözlerde bulunmuş olabilir. Bu sözleri yerine getirmemiş de olabilir. Şimdi uyumlanan arkadaşlar için konuşturma kartı çekmek istiyorum. Kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister?
Beni kendinden uzaklaştırma. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk ve mantık. Sana gelmeyi çok düşündüm. Yani burada bir süredir adım atmak isteyen ama adım atmak için doğru zamanı bekleyen bir kişiden alacağınız bir adım enerjisi var sevgili teraziler. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Tılsım dokuzlusu, kupa beşlisi. Son 5 gün ya da 5 haftalık süreçte maddi olarak bir kaybınızı telafi edecek bir kazanç sağlayabilirsiniz. Yani burada çok büyük bir kayıp enerjisi yok. Bir tılsım beşlisi gelseydi şu yorumu yapardım kartlar öngörüsünde. Burada maddi olarak büyük bir zorluk enerjisi var. Bir iflas dibi görmek ama kupa beşlisi her ne kadar bir kayıp enerjisi olsa da çok böyle ağır bir enerji değildir. Ve tılsım dokuzlusuyla beraber bu daha çok para kapınızla ilgili olabilir. Bir anlaşma, bir sözleşme yapmışsınızdır ama buradan hakkınızı alamamışsınızdır gibi. Ya da kendi işiyle uğraşan sevgili terazi burçları. Hani kazançlarınızda beklenmedik bir olumsuzluk yaşanmıştır. Özür dilerim, işlerinizde beklenmedik bir olumsuzluk yaşamıştır. Böyle bir maddi zarara uğramış olabilirsiniz. Bunları telafi edebileceğiniz şanslar, fırsatlar elde edebilirsiniz. Adalet kartı sizin kartınız, terazi burcunu temsil ediyor. Bir de şunu söylemek istiyorum ki özellikle de 2025 Ağustos ayından bu yana beklediğiniz bir iş haberi varsa bu eğitim hayatınızla ilgili de olabilir. Özellikle bir sınav sonucu gibi bir başvuru ile ilgili beklediğiniz bir sonuç varsa bu sonuç elinize gelebilir. Şimdi her ne kadar sürecin uzaması ya da bu süreçte yaşadıklarınız değnek dokuzlusuyla beraber sizde bir ön yargı, bir kaygı yaratmış olsa da gelecek olan haber sonuçla beraber aynı zamanda bir zafer enerjisi var. Takdir edileceğiniz bir süreç enerjisi var sevgili terazi burçları. Tılsım kraliçesi, değnek dörtlüsü. Şimdi burada arkadaşlar yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yeni bir düzen, yeni bir yapı inşa edebilirsiniz. Mevcut işinizle ilgili otorite figürleriyle görüşebilirsiniz. Bir zam durumu olabilir. Maaşınızda bir iyileşme durumu olabilir. Şartlarda, koşullarda bir iyileşme durumu olabilir. Özellikle son 4 gün ya da 4 haftalık süreçten bu yana işinize karşı şevkiniz kırılmış olabilir. Bu durumu üst figürlerle görüşmüş olabilirsiniz. Otorite figürleriyle görüşmüş olabilirsiniz. Burada mevcut işinizle ilgili bir iyileşme, şifalanma durumu olabileceği gibi kariyer hayatınızda beklediğiniz bir haberin gelmesiyle beraber yeni bir başlangıç için harekete geçebilirsiniz. Yeni bir düzen, yeni bir yapı inşa edebilirsiniz. Burada artık sizi duygusal anlamda da tatmin edecek bir sürecin başlangıcı var sevgili terazi burçları. Bir de şunu söylemek istiyorum ki akrep, yengeç, balık bu kardeş olabilir, çocuk olabilir, anne baba olabilir ya da yakın çevrenizle ilgili de olabilir. Su etkili bir kişiyle yaşadığınız bir kırgınlık gelecek olan bir adımla beraber son bulabilir. Ama İmparator kartı diyor ki kibre kapılma. Özellikle ateş etkili sevgili terazi burçları. Koç burcu çok baskın olmakla beraber yükseleniniz veya ayınız Koç, yay, aslan olabilir ya da ateş etkisini çok baskın da alıyor olabilirsiniz. Burada bir kibir enerjisine kapılmamanız konusunda kartlar öngörüde bulundu. Ay kartı, tılsım sekizlisi ve ölüm kartı. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki özellikle bir süredir çok fazla böyle bilinçaltı konularına merak duymuş olabilirsiniz. Bununla ilgili eğitimler almış olabilirsiniz. Bu eğitimleri kazanç kapısına dönüştürmek istiyor olabilirsiniz. Şimdi burada bir alanda merak ve akabinde bir eğitim, bir hazırlanma süreci, artık onunla ilgili bir uzmanlaşma, ustalaşma enerjisi var. Yani burada bir hobinizi kazanca dönüştürebilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum ki beklenmedik bir masraf, beklenmedik bir gider. Bu çok büyük bir etki olmamakla beraber bir tık sizde bir olumsuzluk enerjisi yaratabilir ama bununla ilgili bir toparlanma sürecine çok hızlı bir şekilde girebilirsiniz. Kredilerle ilgili bazı konular gündeminizi meşgul edebilir. Borç, krediler, giderler, bu kendi işinizi yapıyorsanız onunla ilgili olabilir ya da genel olarak hayatınızla ilgili bir durumda olabilir. Bunlarla ilgili bazı çalışmalar, bazı adımlar atabilirsiniz. Bazı uzlaşmalar sağlanabilir. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.